Size çok yakında etrafımızdaki canlıların çoğunu göremeyeceğiz desek ne hissedersiniz? Hele ki buna bizler sebep oluyorsak. Nasıl mı?
Şöyle ki, eski çağlarda insanlar beslenmek ve korunmak için hayvanları öldürüyorlardı. Ama yüzyıllar içinde insanın hayvanları öldürme nedenleri çok çeşitlendi ve giderek bir katliama dönüştü. Şimdi bu nedenlere biraz değinelim. Hayvanlar konusunda insanlar birçok yanlış ve boş inanca sahipler. Kendileri için yararlı pek çok hayvanı bu yanlış inançlar nedeniyle yok yere öldürüyorlar. Örneğin tarlaları, köyleri farelerden temizleyen baykuş, uğursuz olduğu yolundaki yanlış inanç nedeniyle öldürülüyor. Leşleri yiyerek hastalık ve mikropların çoğalmasını engelleyen sırtlanlar, çirkin oldukları gerekçesiyle yok ediliyor. Ne kadar yanlış bir düşünce değil mi? Peki hayvanların insanlık için ne kadar önemli olduğunu bilseler bu katliamı yaparlar mıydı? Bir diğer neden insanların basit ve acımasız zevkler için yüzyıllardan beri hayvanlara doğalarına aykırı olarak davranması. Onlara ya işkence ediyor ya da onları öldürüyorlar. Roma İmparatorluğu döneminde aslan ve leoparlar arenalarda öldürüldü. Günümüzde horozlar ve köpekler vahşice dövüştürülüyor. İspanya ve Meksika'daki boğa güreşlerinde yüzlerce boğa acı çeke çeke yaşamını yitiriyor. Peki bizim zevklerimiz yüzünden bu hayvanların ölmesi, öldürülmesi ne kadar doğru? Savaşlar da nedenlerin arasındadır. Savaşlarda atılan bombalar, kimyasal silahlar, hareket halindeki binlerce zırhlı araç ve asker vahşi doğaya büyük zarar veriyor. Buralarda yaşayan canlıların yaşam ortamlarını yakıp yıkıyor. Keşke savaşmasak, doğal yaşamın güzelliği kaybolmasa, doğal yaşam canlılarına kalsa. Şimdiki nedenimiz ise çok vahşice. Aslında sizi hiç şaşırtmayacak bir neden. Ne mi? Moda ve aksesuar. Kürkü için birçok türden binlerce hayvan öldürülüyor. Çanta, şapka, kemer ya da biblo yapmak için fillerden timsahlara, yılanlardan ceylanlara kadar birçok hayvan acımasızca yok ediliyor. Hem de yasa dışı yollarla ve son derece acımasız yöntemler kullanılarak. Geçtiğimiz yıllarda Türkiye'de kürkleri nedeniyle birçok tilki doğaya bırakılan zehirli yemlerle öldürüldü. Soyları tükenme noktasına gelen, günümüzde koruma altına alınan karacalardan birçoğu ayaklarından baston yapmak için katledildi. Gösteriş içinde yüz binlerce hayvanın ölümüne neden oluyoruz. Yalnızca gösteriş için. Soyu tükenme noktasına gelmiş olan kaplan, geyik, leopar gibi hayvanlar öldürülüyor. Bu hayvanların post, boynuz, diş gibi organlarıyla bazı insanlar evlerini süslüyor.
Düşünsenize, evim güzel görünsün, kıyafetim güzel görünsün diye çok yanlış hevesler uğruna binlerce can heba alıyor. Ve biz bunu kendimiz yapıyoruz. Bir diğer nedenimiz ise göl ve bataklıkları kurutmak. Devlet su işleri gibi bazı kurumlar tarım arazisi kazanmak ve su rezervi elde etmek için göl ve bataklıkları kurutarak yaban hayvanlarının soylarının tükenmesine neden oluyor. Yurdumuzca yalnızca Hatay'daki Amik Gölü'nde yaşayan yılan boyun isimli kuşun soyu gölün kurutulmasıyla yok oldu. Göl ve bataklık kurutma işlemi günümüzde de sürüyor. Yani bir dönüm tarım arazisi kazanabilmek için bir türü yok ediyoruz. Şimdi çok önemli nedenlerimizden birisi olan avcılıktayız. İnsanoğlu yüzyıllardır avlanıyor. Ama avcılık hiçbir çağda 20. yüzyıldaki kadar katliam boyutuna ulaşmadı. Günümüzde Türkiye'de 4 milyon kayıtlı avcı olduğu sanılıyor. Hayvanların sayısı ise bu rakamın çok altında. Örneğin soyu tehlikede olan dik kuyruklarının sayısı 15 bini geçmiyor. Ayı sayısı ise 2000 civarında. Kayıtlı olmayan kaçak avcıların yaptıkları ise bizlere tam bir vicdan dramı yaşatıyor. Her yıl 22 binden fazla fili öldürmekle kalmayıp boynuzlarının değeri nedeniyle gergedanları avlıyorlar. Bu avlanma sonucunda ise artık Javan gergedanından yaşayan sadece 60 tane bulunuyor. Vicdanın ne kadar önemli olduğunu avcıların yaptıklarını duyunca daha iyi anlıyoruz, değil mi? Bilimsel deney yapıp bilim insanı olmak için de yanlış şeyler yapıyor olabilir miyiz? Evet, yapıyoruz. Ne yapıyoruz derseniz hemen anlatayım. Kobay sözcüğü çoğu kişi için laboratuvarda deney amacıyla kullanılan canlı anlamına gelir. Ama bu sözcük laboratuvarda deney amacıyla en çok kullanılan hayvan olan kobaydan kaynaklanır. Yaklaşık 30 santimetre boyundaki kobaylar çok kolay evcilleşirler. Güney Amerika kökenli bu hayvanların yaşamı laboratuvarda başlayıp laboratuvarda biter. Kobayların yanı sıra insanın fizyolojik yapısıyla benzer özellikler gösterdikleri için beyaz fareler, maymunlar, köpekler de çeşitli deneyler amacıyla laboratuvarda işkence görüyor ve öldürülüyorlar. Tropikal bölgelerde yaşayan birçok yılan zehirleri alınmak üzere doğal ortamlarından koparılıp yok ediliyor. Son olarak yine çok acımasız olduğumuz bir husustan bahsetmek istiyorum. Ticaret. Vahşi ve egzotik hayvan ticareti tüm dünyada olağanüstü boyuttadır. Bunun yanı sıra derisi, dişi, kürkü, kemikleri ve kabukları için fillerden timsahlara, deniz kabuklarından tilkilere kadar birçok türde hayvan acımasızca öldürülüyor.
Örneğin tropik ülkelerde tuzaklara yakalanan papağan, maymun ve kaplumbağa gibi birçok tür Türkiye'nin büyük illerindeki hayvan mağazalarında rahatlıkla satılıyor. Şimdi durup biraz düşünmenizi istiyorum. Sadece zevk, para, eğlence ve savaş gibi etmenlerle yok olmasına neden olduğumuz bir sürü hayvan varken biz nasıl bu kadar rahat yaşayabiliyoruz? Emin olun ki onlar bizim kadar rahat yaşayamıyorlar. Peki onları nasıl bir hayata yaşamaya maruz bıraktığımızı kendilerinden dinleyelim mi? Ne yapıyorsun burada? Üzgün görünüyorsun. Evet yılan boyun, üzgünüm. Ne oldu Toros kurbağası? Neden üzgünsün? Çünkü endemik bir türüm ve biliyorsun genelde su kenarındaki çayırlıklarda ve göllerde yaşıyorum. Ama benim türümden çok fazla kalmadı. Çünkü insanlar gölleri kirletip kurutuyorlar. Ah ah! Ne oldu yılan boyun? Bana mı üzüldün? Evet, sana çok üzüldüm ama kendim için de tereddütteyim. Çünkü ben ve türüm de su kıyılarında ve göllerde yaşıyoruz. Galiba benim türüm de gittikçe azalıyor ve hiçbir şey yapamıyoruz. Üzülme yılan boyun. Bir şeyler yapması gerekenler bizler değiliz ki. İnsanlar. Keşke insanlar gölleri kirletip kurutmasalar. Doğru söylüyorsun Toros kurbağası. Keşke insanlar kendilerini düşündükleri kadar biz de düşünseler ve yaşam alanımızı yok etmeseler. Acaba biz yine de buradan seslensek bizi duyarlar mı? Hadi deneyelim. Belki duyarlar. Lütfen bizi duyun ve gölleri kirletip kurutmayın. Yaşam alanlarımızı yok etmeyin. Bizim sizi sevdiğimiz kadar siz de bizi sevin. İşte onlar bu kadar üzgün ve kırgınlar. İnsanların bilinçsizce avladıkları, zevkleri, görünüşleri uğruna hayattan kopardıkları, para kazanmak için ticaretini yaptıkları o güzel, masum ve eşi benzeri artık bulunmayacak dostlarımızın ne yaşadıklarını şimdi daha iyi anladınız mı? Biz bu durumda olan yalnızca birkaçından bahsettik. Nice kendini hiç tanıtamadan yok olan türler, yok oldu sanılıp yalnızlığa terk edilen ama bir yerlerde hayata tutunmaya çalışan canlar, açamadan solan çiçekler, büyümeden kesilen ağaçlar, bir kibritle yok olan ormanlar, pet şişelerde boğulan denizler, koşamadan yürümekten men edilen çitalar, uçup özgürlüğe varamadan kanadından vurulan kuşlar ve daha niceleri. İnsanlığın bu saymakla bitmeyen utanç tablosu karşısında biz Ben onlardan değilim. Hayvanlara ve doğaya gereken özeni gösteriyorum diyoruz. Ve bu bilinçsizliğin karşısında duruyoruz. Hey sen, evet, evet sen, şu an bu ekrana meraklı gözlerle bakan. Eminim sen de bizdensin. Haydi gel, uzat elini. Onları sevelim. Yaşam alanlarını kısıtlamayalım. Onlara zarar vermeyelim. Ve fark yaratalım ki farkımız olsun.